Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde yine birbirinden farklı yeni gelecek ve ücretsiz ödüllerimiz olacak. Peki arkadaşlar, bu eşyalarımız ne diye soracak olursanız eğer, Garena Free Fire OB'li bir güncellemesiyle beraber bizlere bir tane ücretsiz katana verecek ve bunun geleceği etkinliğini size göstereceğim. Onun haricinde ise arkadaşlar yeni gelecek olan işbirliği ve ona beraber gelecek olan tüm ödülleri göstereceğim ve yeni gelecek olan etkinliklerle de videomuzu sonlandırıyor olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yeni geleceklere geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın like puanı açıldı. Bu videoya hype vererekten sizin gibi başka Free Fire oyuncularının da karşısına çıkar diyelim. Evet arkadaşlar, ilk etkinliğimiz 9 Kasım tarihinde gelecek olan ücretsiz bir beyzbol sopası olacak arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar 9 Kasım'da 16 Kasım arasında Flame Arena beyzbol sopasını alabilirsiniz. İçerisine verecek olan ödüllerimize bakacak olursak eğer, büyük ödüllerimizden bir tanesi arkadaşlar zaten bir adet fişimiz, silah kutusu ve beyzbol sopası olacak. Yani beyzbol sopası olarak bence fena durmamış zaten. Ücretsiz olan tüm ödüller benim için gayet makuldür. Neyse arkadaşlar, bu eşyamız da geldiğinde karma ve karma deneyi hesabı içinde sizlerle beraber alırız diyelim. Onun haricinde içerisindeki adet de silah desenimiz olacak. Yine arkadaşlar gelecek olan tüm eşyalarımız da bu şekildeydi. Bence fena olmayan eşyalar olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu eşyamız 9 ve ayın 16'sı arasında alabileceğiniz bir etkinlik. Ve bundan sonra göstereceğim etkinlik ise arkadaşlar oyun içerisine gelecek olan bir işbirliği ve yine bu işbirliğiyle beraber içerisinde ücretsiz verecek olan ödüllerimiz de olacak. Hatta bunlardan bir tanesi yine belli oldu. Onu da videonun ilerleyen süreçlerinde geliş tarihiyle beraber sizlere gösteriyor olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim Garena Free Fire ve Hunk Rock ya da Hit Rock böyle olması lazım. İşbirliğine geçecek olursak eğer arkadaşlar, yine içerisinde bir adet bu tarz bir ifademiz var. İfade yani o kadar da fazla hoşuma gitmedi açıkçası. Ama onun haricindeki diğer eşyalara bakacak olursak eğer yine içerisinde bu şekilde bir jip deseni geliyor. Yani jip deseni olaraktan da fena durmuyor arkadaşlar. Yine bu tarz bir gardiyan, bak bu gardiyan harbi güzel olmuş. Ve arkadaşlar yine içerisinde bu tarz bir katanamız var ve bu katana arkadaşlar biz oyunculara ücretsiz verilecek. Videonun ilerleyen süreçlerinde geleceği etkinliğinde sizlere göstereceğim. Yine onun haricinde bu tarz bir sırt çantamız olacak. Yine sırt çantası olarak gayet güzel. Yine bir adet loot sandığı. Ve bunun yanı sıra ise arkadaşlar kıyafetimiz ve yeni efsane gülme ifadesi var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle gülme ifadesine de bakacak olursak eğer gerçekten gülme ifadesi olaraktan da yani eskisi kadar güzel olmasa da yeni gülme ifadesi de hiç fena olmamış açıkçası. Evet arkadaşlar, kıyafetimizin yanı sıra ise içerisinde yeni bir de gülme ifademiz geliyor. Bu tarz bir gülme ifadesi. Yani bence fena değil. Yine sizler de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, onun haricinde ise yine bu işbirliğiyle beraber bir adet famasımız geliyor. İsabet 2 mesafe 1 hareket hızından kısan bir desene sahip. Yine bu tarz bir famasımız. Onun haricinde avatar ve sancağımız da yine bunların içerisinde olacak arkadaşlar. Tabi bunlar da hareketli sancaklar olacak. Bunun haricinde yine bu tarz bir kıyafetimiz de geliyor. Bence bu kıyafet de gayet güzel bir kıyafet olmuş. Evet arkadaşlar, burada yeni gelecek olan işbirliğimiz ve içerisindeki ödüllerde bence gülme ifadesi falan gayet güzel olmuş. Hani geldiği zaman böyle kazık olmayan bir etkinliğe gelirse kesinlikle almak için gayet gösteririm. Evet, şimdi arkadaşlar gelelim bir sonraki ücretsiz etkinliğimize. Zaten orada size bir katana göstermiştim ve arkadaşlar bu katana biz oyunculara ücretsiz verilecek ve gelecek etkinliği de yine bugünkü video içerisinde sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, Garena Free Fire'ın vereceği ücretsiz katanamız bu tarz bir etkinlik içerisinde olacak. Yine içerisinde fişimiz, silah kutumuz ve katananın kendisi olacak. Ki bence katana da arkadaşlar hiç fena değil. Yani şöyle bakacak olursak eğer bu tarz bir katanamız var. Zaten hali hazırda Squid Game'le beraber verilmiş olan ücretsiz bir ölüm anonsu katana vardı. Ve bununla beraber bir tane daha olması bence gayet güzel olur. Evet arkadaşlar, yeni gelecek olan işbirliğiyle beraber ilk ücretsiz eşyamız bu tarz bir katana olacak. Yine geldiği zaman da bunu da hem karma hem de karma deneyi hesabı içinde sizlerle beraber çıkartırız diyelim. Evet arkadaşlar, bu ücretsiz ödülümüz de bu şekildeydi ve şimdi gelelim oyunun gelmiş geçmiş en iyi ilk 3'e girecek olan uçan motorlarından bir tanesi. Arkadaşlar zaten bunlardan bir tanesi biliyorsunuz şu kuşla havada süzüldüğümüz animasyondu. Onun haricinde kitap uçan motoru vardı direkt pelerin şeklinde. Ve de arkadaşlar bu da Aralık ayında gelecek olan Garena Free Fire'ın Kış Diyarı etkinliği içerisinde getireceği bir uçan motor olacak. Ve arkadaşlar şöyle uçan motorumuza bakacak olursak eğer yine bu tarz bir solmuş şark içerisinde yeni bir uçan motor geliyor. Yani bence gayet güzel, yani direkt böyle hava içerisinde geçişler yaparaktan da böyle geçiş yapması bence gayet güzel. Zaten en sonunda aşağı inerken direkt sırt aşağı aşağı süzülerek iniyor.
Yani arkadaşlar bence fena değil. Sizce bu nasıl bir uçan motor? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Hani halen bunu alsam bile ben kuşu kullanacakmışım gibime geliyor. Çünkü kuş yalan yok, çok hoşuma gidiyor. Ama yine geldiği zaman da bunu da alıp sizlerle beraber deneriz. Hangisini de kullanırız diye de bir karar gerçekleştiririz. Evet arkadaşlar, bu da göstermiş olduğumuz son etkinlikti. Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Bedava verilecek olan beyzbol sopası mı, yoksa yine yeni işbirliğiyle beraber gelecek olan bedava katana mı? Yeni işbirliği eşyaları mı, yoksa bu yeni gelecek olan uçan motorumuz mu? Yine benim kendi şahsi düşüncemi soracak olursanız arkadaşlar, benim etkinliklerin hepsi hoşuma gitti. Yine sizler de hangisi hoşunuza gittiyse eğer onu da lütfen yorumlar kısmında belirtin. Evet arkadaşlar, bir yeni gelecekler videosunda burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Ve aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Bu videoya hype vererekten sizin gibi başka Free Fire oyuncularına karşısına çıkar diyelim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.